İsmim Aysel Şahin, yirmi yaşındayım, Ankara'da yaşıyorum. Yozgat Bozok Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Yozgat Bozok Üniversitesi'ndeki eğitim hayatım boyunca kendi alanında iyi geliştirmiş hocaların olması, aynı zamanda öğrencilerin sosyal gelişimi açısından çok fazla kulübün yer alması ve öğrencilere kariyer konusunda yardımcı olan kariyer merkezinin bulunması üniversite hakkında olumlu düşünceler beslememe sebep oldu. Öğrencileri ekonomik anlamda zorlamayan, hala gelişmekte olan samimi bir şehir. Bu bölümü yazıyorsanız rakiplerinizin çok fazla olduğunu bilmelisiniz. Bu yüzden de kendinizi geliştirmeli, farklı olmalı ve ön plana çıkartmalısınız. Dersler konusunda ise eğer gerçekten isteyerek yazıyorsanız sizin için çok eğlenceli geçecektir. Birinci sınıfta temel dersleri görürken ilerleyen dönemlerde muhasebe, pazarlama, finans ve insan kaynakları, aynı zamanda yönetim ağırlıklı daha mesleki alana yönelik dersleri görmekteyiz. İşletme bölümü kendinizi geliştirebilmeniz açısından çok fazla imkana sahip bir bölüm. Aynı zamanda iş konusunda baktığımızda ise çok fazla geniş bir yelpazeye sahip. Bu yüzden bu tercih etme nedenlerim arasındaydı. İleride ise e, akademik anlamda çalışmayı düşünüyorum.